Denize girmeye gidiyorum. Hava 14-13 derece falan. Bu soğuk suyla ilgili ben paylaşım yapmıştım. Soğuk suyun bedene faydası, aynı zamanda beyne RBM3 diye gelen bir hormonu ve vitamini arttırdı ve bu da beyin nöronlarının eksilenlerini tamamladığı, yaşlıda da işte demans gibi, Alzheimer gibi hastalığa da engel olduğu ile ilgili bir veri paylaşmıştım. Bunu ben zaten yapıyorum ama genelde işte soğuk suya ve duşa girmekle ilgili. Bu sefer denize gireceğim. Bu denize girme hatırası da üniversitede kulakları çınlasın Orkun hocamın vesile olmasıydı. O bizi Ocak ayında kar yağarken boğaza atmıştı. Hipotermiye girip hayatta nasıl kalınır öğrenmemiz için. Oradan kalan bir alışkanlık. Şimdi oraya gidiyoruz. Anadolu Kavağı'nı denize gireceğiz. Denize gireceğim daha doğrusu. Devamında yine etkilerini, soğuk sudan sonraki halimi de sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere.
Güle güle kardeşim.
Hava soğuk mu?
O zaman biraz yüz abi, hemen geç çıkma.
Soğuktur lan su. Ne kadar soğuk?
Konuşamayacak kadar. En fazla 5 dakika durabilirsin.
Geri daha atlayacak mı?
Kim o? Niye? Sevmiyor musun? Ah. Ah. Soğuk. Soru sorman lazım. Şu an beynim çalışmıyor.
Şu an ne hissediyorsun? Kalp ne alemde? Nabız ne alemde sence?
Nefesimi kontrol ettiğimde daha kalınlaşabilir. Ama nefesimi kontrol edemediğimde bir de böyle kaldıkça ısınıyorsun. Mesela şu an müthiş bir sıcaklık var. Ama
Peki ilk girdiğin anı söyle abi. İlk girdiğin ne oldu?
ilk girdiğinde bir şey hissetmiyorsun.
Çıkınca
Sonra yok içindeyken. Çıkınca hiç yok. Çıkınca çok iyi.
Çıktığında şu an bizden daha sıcaksındır <laughs> sen şu anda.
Evet, şu an çok iyi ama içinde dururken biraz böyle tamamen konsantre olup beklemen lazım.
bu hocanın bahsettiği şey oluyor mu?
Yok, hipotermiye girmem için 5 dakika durmam lazım. O zaman dudaklar morarır, bilinç kaybolmaya başlar. Hiç hareket etmemen lazım suda. Suyu etrafında ısıtman lazım, beden suyu. Mesela dışarıda soğukta mesela ısınmak için hareket etmen lazım dışarıda. Suda tam tersi. Çünkü etrafındaki suyu minimum hareket ve beden sıcaklığı suyu ısınacak. Tabii o kadar durmadım da ben.
Bir de şey de var. Beklediğinden daha sıcak ama şu anda. Hayal ettiğinden.
Ama acayip sıcak.
Hava da soğuk olsa daha mı kötü olurdu dışarısı da?
Yok, hissetmiyorsun ya. Biz o zaman kar yağıyor geliyor.
Oo, bu arada bereketli geldik ha.
Ben bir tur daha atayım. Şimdi daha uzun dur. Bak nefesim geldi sen. Beykoz'un kardeşim olarak geçiyordu.
Ayaklarımdan ayaklarım şu an var ya.
Çivi.
Sudan çıktıktan sonra bir üşüme olmuyor. Zaten suyun dışarıdan aşırı bir soğukluğu olduğu için sudan çıktığınız anda ısınma oluyor. Bağışıklığınız çok zayıftır. O zaman titreme olur. Hipotermiye daha rahat girersiniz ama soğuk su netice itibariyle şu an ocağın 13'ü mü?
12 veya 13 olması lazım. 12.
12'si, ocağın 12'si. Su zaten inanılmaz soğuk. Yani derece yok elimde ama kaç derece olduğunu bilmiyorum. Su çok soğuk. Durabildiğiniz kadar duruyorsunuz. Çıkınca zaten hemen ısınmaya başlıyorsunuz. Bir üşüme vesaire olmuyor. Tam tersi direnç artıyor. Bunu daha önce de belirtmiştim. Soğuk suyun kişiye verdiği fayda ile ilgili. Bunu da denizde denemiş olduk. Bu daha hem zevk verici. Mesela duşta öyle değil. Neticede yıkanıyorsunuz ama burada hem böyle yüzme faaliyetiyle alakalı bir fiil yapıyorsunuz.
Duşta belli bölgelerine değsin diye su sağa sola hareket direkt daldı mı
Burada direkt her yerine müdahale var. Biraz daha mesela girişi kolay olsa daha uzun durabilirdiniz. Öyle ama ayaklarım üşüdü. Ayaklarım suda inanılmaz üşüdü ayaklarım. Kanlıca'dan girerim onunla.
kar yağarsa beraber.
Kar gözükmüyormuş bu sene ama yağmurda olmaz mı?
Yağmur da olur, kar da olur.
Ben bugün yağmurlu diye biliyor musun?
Ama soğuk bir günde.
Ama dışarısı da soğuk olsun.
Zehir gibi bir havada böyle.
Ama öyle de zevkli oluyor. Ben genelde dışarıda bir güneş varken hep kışın girdim ama öyle de zevkli oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.